<coughs> Arkadaşlar bu maç biraz e, Zilean'la fazla iş yaptık. Biraz takım için çabaladık. Bunu göstermek için videoyu almaya karar verdim. Acun Ilıcalı gibi niye konuşuyorum ben ya? Yavaş yavaş böyle. <laughs> Survivor'a hoş geldiniz. Survivor iki bin yirmi üç. Evet, bu maç Zilean'ız arkadaşlar. Neredesiniz Zilean? Hah, ilk defa mavi takım olmuşum. Hadi bakalım. Ne iş yapacağız merak ediyorsunuzdur. İzleyip görelim. İlk kanı aldık. Çok affedersiniz, durduruyorum. Biri bana yazıyor da. Ölmemek için direniyorum. Şu an arkadaşlar e, bir kilimiz var ve ölmedik. Yine B atıyorum. Çok canımı azalttılar çünkü. Şu sohbeti devre dışı bırakalım ya. Evet. Bu ölecek bak. Bak öldü. Sağ alta bakın. Öldü. Trundle. Bu ölüyor muydu? Yok, ölmüyordu bu herhalde. Ama Trundle yine ölecek herhalde. Öyle biliyorum. Evet, yine öldü. Sağ alta bakın. Bana öldü. Şu an üçe sıfır gidiyorum herhalde. Evet. üçe sıfır şurada arkadaşlar. Şunu en üstte alalım da. üçe sıfır Zilean.
<coughs> Öldüm ama fena iş yaptık yine ya. Şöyle ben bir hızlandırayım. Maçları seri seri. Böyle ne oldu anlaşılmıyor. Kendim ulti atıyorum. Öldük ama yine de adamımız ikisini de alıyor bakın. Yok burada da, burada öldü ya. Trundle alamadı burada. Skorumuz kaç merak ettim ya. Skora bakalım bir. Skor dörde iki olmuş arkadaşlar. iki de asist. Ben ölmediğimde çok gıcık oluyorlardır kesin ha. Baba takip ediyorum ben. Alamadım. Geri kaçıyorum. Üstümden Trundle atlayacak şimdi. Trundle atladı. Kaçıyorum Trundle'dan. Adamımı kurtarmaya gidiyorum. Burada öleceğim ben. Sıçratıp bana vurdu. Evet, toptaki maceramız bu kadardı. Artık mid'e falan yerleşiyoruz.
Çok yavaşsın. Gardını al.
Bakın o gitti ama ölecek o Master. Bak sağ alta bak, Master öldü. <laughs> Karmayı da alacağım bu arada. Karmayı da aldım. Trundle buradan gelip yine beni alıyor. Çaktırmadan.
<coughs> Evet. T P'ye başladık yavaş yavaş. Fiora bu arada topu yarıyor. Ben yardım istiyorum topa. S attım. Topa koşuyorum. Yetişemedim herhalde. Aynen. Burada ben Fiora'yı alıyor muydum ya? Ha, burada Fiora A F K kalıyor. Ben de bunu hallediyorum. <laughs> Beleşkil. Hayır demem. Skor kaç olmuş bakalım bir. Bir tanesi beleş oldu ama. sekize dördüz arkadaşlar. Luden'i çıkmışız. Rabadon'u çıkmışız. Hiçliği çıkıyoruz. Bir de sihirbaz pocuğumuz var. Evet, şimdi Varus beni almaya çalışıyor. Ben canımı fulllemek için ult attım kendime. Master beni alamadı. Hız bastım. Fiora beni alacak mı? Alamadı. Şimdi aldı. Burada işte büyük bir fight yaşandı. Fiora'ya bakar mısınız? Kill bekliyor, yazık. Arkada kill bekliyor. B atacak herhalde. Aynen. Bunu gören var mıydı ya? Gör, yok, gören yoktu. Evet, biz doğduk. Şimdi geliyor, işte geliyor. Zilean harekat. Bak burada ikinci kişiyi aldım. Üçüncü kişiyi aldım. Öldüm. <coughs> Üçte üç attık burada. İki kişi de katliam yapıyor. Bu ikisi katliam yaptı. Üçünü ben aldım. Yazıktır ya. Daha ne, daha ne kadar taşıyayım? Birazdan dördünü ben alacağım. Ejder'e gidiyorlar. Bu arada Kayle çok iş yapıyor arkadaşlar. Kayle bayağı iş yaptı. Kayle ile Senna. Onlar olmasa sıkıntıydı. Fiora topu yarıyor yine. Evet. Burada Varus'u aldık. Ve attım. Fiora'ya koşuyorum. Bayağı bir peşliyoruz burada Fiora'yı. Ama bayağı bayağı. Bak hala kaçıyor. Aatrox'a da hız veriyorum. O da, o da peşlesin istiyorum. Yakalayamadık. Arkaları kaçmış. Vay, nereye kaç diyordum ben de. Küçük haritadan gözüküyor Fiora. Bak bak geliyor bak.
Fiora'yı alırım belki diyorum. Aldım. <laughs> Fiora'yı çok zor aldık. Bayağı dolandık tüm haritayı ya. İşte burada yine bir fight yaşanıyor. Ölüyorlar ölüyorlar. Evet, Trundle Baron'da. Burada Trundle'ı hallediyorum. Aatrox hallet. Aatrox son vuruş yaptı gerçi. Karma'yı da hallettik. Fiora'yı halledebilecek miyiz? Halledemedik. Fiora'yı Kayle hallediyor arkadaşlar. Kayle halletti Fiora'yı. Gördüğünüz gibi ejder alıyor bir arkadaş. <coughs> Çok kusura bakmayın, hastalığım devam ediyor. Evet, burada yine fightlarda bir dörtte dört atıyordum herhalde. Birini aldık. Bak şimdi. Bak şimdi ikincisini alacağım. Aldım. Üçüncüsünü alacağım. Dörtte dört. Dördünü de, dördünü de kestim tek başıma arkadaşlar. Gerçi Kayle, Kayle de sonradan geldi ama. Evet, burada kuleleri alıyoruz. Adam geliyor. Kayle bana ulti bastı. Nexus'a vuruyorum. Nexus'u alamadık ama buraya kadar yardık ve iş yaptık yani. Şimdi takımda sıra bak. Burada pustular bekliyor. Küçük haritaya bakın. Bütün düşmanlar şuradayken bizimkiler buradan gidip yarıp bitirecek. Bekliyorlar, pustular. Hadi hadi aslanlarım. İşte bu ya. Ve tüm takım etraftayken, karşı takım, tüm karşı takım etraftayken biz oyunu bitiriyoruz. Evet, ben Penta Kill arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.